Herkese merhaba, ben Mehtap Tiryaki. Uluslararası tır şoförlüğü yapıyorum. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Herkesin öncelikle Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum, bütün kadınların. Ee, hayatının dörtte üçünü e, toplumun erkek işi olarak gördüğü işleri yaparak e, geçiren bir kadın olarak ve bu şekilde toplumsal algıları yerle bir eden, biraz yerle bir eden bir kadın olarak şunu söyleyebilirim ki, şunu gördüm ki eşitlik her zaman adalet değildir. Hani her yerde e, süslü süslü cümlelerle bağırılıyor ya, e, eşitiz, kadın erkek eşittir, eşittir diye. E, bence öyle değildir. E, bence bazen e, kadın ve erkeğe aynı rolleri vermek, aynı şartlarda aynı görevleri vermek e, kadının doğasına, fıtratına, ruhuna zulüm haline gelebiliyor. Sizce de öyle değil mi? Erkek için standart olan bazı şeyler, bazı durumlar kadın için tehlikeli olabiliyor. Erkek için normal olan şeyler kadın için e, zor olabiliyor bazı işler. Ama ne oluyor? İşte eşitsiniz. Erkek yapıyorsa sen de yapacaksın. Hani eşittiniz? E, yani daha kötüsü e, şu olabiliyor. E, bakın işte e, biz söylemiştik. Bu kadın için uygun bir şey değil. Kadınlar yapamaz. Kadınların zayıf olduğunu söylemiştik. İşte kadın olduğu için yapamadı. Kadın olduğu için zorlanıyor. Erkek olsaydı yapardı deniliyor. Ee, daha da kötüsü e, ben ve tahminimce başka kadın arkadaşlarım da bunu yapıyordur. Bunlara, bu eleştirilere, bu cinsiyetçi eleştirilere maruz kalmamak için e, ekstra ekstra çaba sarf ediyoruz. Yani belki bir erkeğin de zorlanacağı bir işi biz e, yapmaya çalışıyoruz ki hani laf gelmesin, bize laf gelmesin diye ne yapıyoruz? Sonuç itibariyle bir taraflarımızı incitiyoruz. Benim günlerce ağrı çektiğim zamanlar oldu. Hani sırf e, yani aslında yardım istemek gayet normalken benim fıtratımda kadın bedeninde yaratıldım çünkü yani zayıfım, e, güçlü değilim. E, ama e, sırf laf gelmesin diye yardım istemeye çekindiğim için ekstra ekstra gücümü zorlayarak bir yerlerimi incitip günlerce ağrı çektiğim ve kimseye de bir şey demeyip ağrıyla çalıştığım zamanlar da oldu maalesef ki. Evet, bu işi sevdiğim için ve severek yapıyorum ama e, bir erkek gibi yapmak zorunda değilim. Yani ben kendi üslubumla, kadın gibi kendi tarzımla e, yapabiliyorum zaten. E, tabii ki birazcık da desteklenmeye, bazı durumlarda desteklenmeye ihtiyacım oluyor ama e, çoğu yerde maalesef destek değil, köstek e, oluyorlar. Yani eleştirilere maruz kalıyorum. İşte e, abla senin ne işin var burada? İşte git evinde bulaşığını yıka. Ne işin var senin tırda gibi gibi. E, bazen de Ee, daha kötüsü rakip olarak görülebiliyoruz. Rekabet ki ben e, kendi hemcinsimle bile kendimi, başka bir hemcinsimle bile kendimi rakip olarak görmez, görmezken erkeklerin beni rakip olarak gördüğünü defalarca gördüm, şahit oldum, hissettim. Maalesef bu daha kötü bir durum. Kadın sevginin, şefkatin, zerafetin ve gücün bir arada olduğu muhteşem bir varlık. Yani Allah muhteşem bir şekilde yaratmış bence. Kadın zaten e, varoluşuyla güçlü. Yani olduğu gibi e, güçlü zaten. Onu daha güçlü, işte erkek gibi olursan daha güçlü olacaksın gibi bir dayatmayla e, çalış, toplumda var etmeye çalışılıyor. Böyle bir şey dayatılmaya çalışılıyor. Bir çiçeğe ağaç gibi olmalısın demek ne kadar mantıklıysa bir kadına da erkek gibi olmalısın demek, bunu dayatmak o kadar mantıksız bence. Sonuç itibariyle kadın ve erkek eşit değildir bence. Birbirini eştir, eş olmak için yaratılmıştır ve birbirini tamamlar. Eşitlik değil, adalet önemlidir bence. Ve Kadınlar Günü sadece çiçek almakla değil, kadınların üzerindeki gereksiz yükleri görmekle anlam kazanır bence. Bırakın kadınlar kendi tarzında, kendi doğalarında parlasınlar olduğu gibi, kendi güçleriyle parlasınlar.